Evet, bugün Keşfet Bağlıca olarak Bağlıca Mahallesi Muhtarlığı'na geldik. Sayın Muhtarımız sağ olsun bizi ağırladı ve değerli azaları Seza Hanım, Ünler Bey ve Sayın Muhtarımla birlikteyiz. Evet, Bağlıca Mahallesi Muhtarlığı'ndayız. Ee, altı Şubat'tan bu yana aralıksız çalışan Bağlıca Mahallesi Muhtarımız Sayın Ayşe Altınışık'ın e, davetlisi olarak geldik. Şimdi e, Sayın Muhtarıma sormak istiyorum. altı Şubat'tan bugüne kadar e, Bağlıca Mahallesi Muhtarlığı depremzedeler için neler yaptı ve neler yapıyor?
Evet, e, teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz. E, deprem e, gecesinin sabahı zaten hemen e, biz e, çalışmalara başladık. Tabii ki ilk etapta e, deprem bölgelerine yardımları göndermeye çalıştık. Bağlıca halkı o kadar duyarlı, o kadar kenetlenmişti ki birbirine, e, inanın o kadar çok malzeme geldi, o kadar yardım geldi ve e, çoğunu zaten deprem bölgelerine gönderdik. E, çok fazla olunca da Başkent Üniversitesi'ne yaklaşık bir verdik. E, çok fazla olunca da Başkent Üniversitesi'ne yaklaşık bir dört araçta Başkent Üniversitesi'ne gönderdik. E, çevre civardaki mahallelerimize de yardımda bulunduk. E, daha sonra artık depremzedelerin bizim bölgemize göç ettiklerini e, görünce e, gönderme işlemini bırakıp buradaki depremzedelerimize yardım etmeye çalıştık.
E, Sayın Muhtarım, e, deprem bölgesinden Bağlıca'ya gelen depremzedelerimize Bağlıca Mahallesi Muhtarlığımızın e, yaptığı faaliyetleri biraz anlatabilir misiniz?
Evet, e, şimdi kaymakamlığa gidip kayıt yaptırıp daha sonra bana e, geldiler. E, tabii dolayısıyla da ihtiyaçlarını söylüyorlar. E, buradaki tamamen ihtiyaçları belli zaten. E, kıyafet, e, daha çok şu anda giden e, gıda ve kahvaltılık istiyorlar. Kuru gıda ve kahvaltılık. E, Bağlıca halkı e, sağ olsun hiç boş bırakmadı.
E, malzemeler bol bol geldi. Gelmeye de devam ediyor. E, günlük e, en az beş altı aile geliyor. Kıyafetlerini, e, gıdalarını, kahvaltılıklarını alıp buradan gidiyorlar. E, sonuçta tabii ki buraya yerleştirdiğimiz depremzedelerimiz az beş altı aile geliyor. Kıyafetlerini, e, gıdalarını, kahvaltılıklarını alıp buradan gidiyorlar. E, sonuçta tabii ki buraya yerleştirdiğimiz depremzedelerimiz de var. Ee, anne baba göçük altında kalmış çocuklar öksüz yetim olarak burada e, sahiplenen e, aileler var. Onlara bizzat evlerine giderek ziyaret ediyoruz. E, çocukları görüyoruz o şekilde. E, elimizden ne geliyor, geliyorsa yardım yapmaya çalışıyoruz. E, gerçekten çok üzücü. Birlik ve beraberlik içinde Bağlıca'nın e, burada ne kadar çok kenetlendiğini gördük. Özellikle e, iş insanlarımız çok duyarlıydı. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yardımlarda bulundular. Allah hepsinden razı olsun. Tabii bizim de burada güçlü bir ekibimiz vardı. Ee, burada e, Bağlıca Shopping Group'la e, koordineli çalıştık. Onların da çok destekleri oldu. Onların da çok yardımları oldu. Onlara da ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Ee, bizim kendi aza ekibimiz de e, sağ olsun arkadaşlarım, e, Seza Hanım olsun, Ünlü Erbey olsun e, ve birçok arkadaşım gerçekten çok destek oldular. E, Bağlıcalı gönüllü hanımlar geldiler, kıyafetleri ayırdılar, soğuk demediler, aç susuz bir şekilde e, herkes üstüne düşeni yaptı. E, herkese buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten çok destek oldular. E, Bağlıcalı gönüllü hanımlar geldiler, kıyafetleri ayırdılar, soğuk demediler, aç susuz bir şekilde e, herkes üstüne düşeni yaptı. E, herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun. Allah bir daha böyle acıyı hiç kimseye yaşatmasın. Buradan e, Bağlıca sakinlerine çağrımdır. Yardımlar devam ediyor. E, yardımları kabul ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Bağlıca Mahallesi Muhtarlığı'nda bir giyim bankası kuruldu. Ee, Bağlıca Mahallesi Muhtarımız Sayın Ayşe ALTINIŞIK şu an giyim bankasında depremzedelere e, verilecek elbiseleri ayarlıyor. Ee, Sayın Muhtarım, burada bir giyim bankası oluşturmuşsunuz. Ayakkabıdan elbiseye, e, çocuk giyimden büyük giyime kadar her türlü malzemeniz var. Bu giyim bankasında depremzedelerimize e, neler yapılıyor? Kısa bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, evet. Depremzedelerimiz e, buradaki giyim bankamıza geliyorlar. Üstlerine deneyerek alıyorlar. E, ayakkabıları da deniyorlar. E, zaten buradan e, kendilerine uyan eşyalar olduğu zaman alıp gidiyorlar. E, diğer e, çardağımızda da e, mutfak eşyalarımız var. Tabak, çanak, bardak, e, tencere, çaydanlık, halıydı. Yani bu tür eşyaları da topluyoruz. Onları ayırdık kıyafetle karışmasın diye. E, bütün gün gelebilirler. Ben buradayım zaten. E, giriyorlar çok rahat bir şekilde üstlerine deneyerek alıyorlar. Dedikleri zaman da gelip buradan ihtiyaçlarını karşılayabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sayın Muhtarım, burada da mutfak malzemeleri var galiba. Bu, bu konu hakkında da bilgi alalım sizden.
Evet, e, buraya da mutfak malzemelerini ayırdık. Giyimle karışmasın diye. E, tabii çok fazlaydı. E, bugün çok giden malzeme oldu. E, geliyor bir anda, bir anda da bitiyor ama devam ediyor. E, buradan mutfak eşyalarını da e, temin edebilirler.
Teşekkür ederiz muhtarım.
Rica ederim.